Şimdi arkadaşlar bana mikrofon almak için biraz bütçe gerekiyordu. Şimdi arkadaşlar bu işin raconu olması için arkadaşlar mikrofonu kendi cebimden değil kar ettiğim paradan almam lazım ki bu işin raconu olsun. Yani ben cebimden götürüp 5000 lira bastıktan sonra parayla herkes alır. Bu işin raconu arkadaşlar kar edip almaktır. Yani ben orada mikrofona gidip 4000 TL'yi verdiğim zaman eğer ben bunu portföyümdeki 4000 TL'lik kardan alırsam yani bu başarıdır. Yani cebimden götürüp yevmiyemi verip maaşımı verip almanın hiçbir marifeti olmadığını düşünüyorum ve bu yüzden hala mikrofon almadım. Şimdi bunu nasıl yaparım diye bir düşündüm ve çok güzel bir yöntem buldum arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ne yapacağımı anlatıyorum. Videoya giriş yapalım. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Şimdi arkadaşlar burada RSI 30 değerinin altındaki kağıtlar var. Şimdi ben bu birazını bu akşam yaparım. Birazını da yarın yaparım. Yapacağım hareket şu arkadaşlar. Buradaki 48 kağıdın her birisinin 4 saatlik hareketli ortalamasına alarm kuracağım. Yani alarm kuracağım. Esen'de nasıl yaptıysam bunu, bakın Esen bugün %3 yükseldi. Dün de %6 yükselmişti. Baktım 3 günde %11 yükselmiş. Ben bunu nasıl yaptım? 4 saatlik hareketli ortalamanın üstündeki kapanışlar sayesinde oldu. Yani bunu 48 kağıda tek tek üşenmeden bakacağım. 4 saatlik hareketli ortalama. En azından birkaç tane, en azından 2-3 tanesinden şöyle bir %10'luk %15'lik kar edebilirsek zaten Perşembe Cuma'da halka arzlar açılıyor. Halka arzlar da yükselirse zaten Perşembe Cuma halka arzlar açılıp haftaya Perşembe Cuma halka arzları açılıp %20 oradan alırsak haftaya pazartesi de halka arzlar tavan tavan giderse bir de bu RSI 30'ların altındaki şeylerden 4 saatlik hareketli ortalama üstünde gelen kapanışla alıp bunlardan birkaç kağıttan kar edersem benim iş tamam olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ekranda gördüğünüz şu şekilde Şu şekildeki göstereyim. Bu kağıtların hepsine teker teker hepsinin 4 saatlik hareketli ortalamasını alarm kuracağım. Ama alarm kurmadan önce tabii 4 saatlik hareketli ortalamaları çalışıyor mu? 4 saatlik hareketli ortalamalarından 4 saatlik hareketli ortalamaları al geldiği zaman, yani 4 saatlik hareketli ortalamanın üstünde 1-2 mum yaptığı zaman geçmişte yükselmiş mi, bunları kontrol ederim. Ona göre çalışanlar da arkadaşlar alarm kurarım ve bu şekilde bir işlem yapmaya çalışırım. Bakalım ne yapacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bunu zaman gösterecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada söylediklerim kesinlikle bir sinyal değildir. Al sat tut tavsiyesi ve değildir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Hoşça kalın.